Türkiye biliyorsunuz G yirmi dönem başkanlığı görevini icra ediyor ve G yirmi dönem başkanlığı çerçevesinde bütün iş örgütleri G yirminin bir parçası, bir uzvu gibi çalışmaya devam ediyor. Bu parçalardan bir tanesi de TUGIAD, Türkiye Genç İş Adamları Derneği ve TUGIAD Başkanı Rahmi Çuhacı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Rahmi Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi G yirmi çerçevesinde siz ne yapıyorsunuz? Sizin katkılarınız ne ölçüde? TÜSİAD'ın, MÜSİAD'ın, bütün iş örgütlerinin, D İ K'in her birinin ayrı yeni çerçevede katkıları var. Sizin programınızda neler gözüküyor?
Ali Bey, biz e, TUGIAD olaraktan, e, genç girişimciler olaraktan e, iki bin sekiz senesinde kurulmuş olan e, G yirmi Y A e, örgütüne e, katılmış bulunmaktayız iki bin sekiz senesinde. Daha sonra iki bin on senesinde Toronto'da gerçekleştirilen bu e, zirvede e, yerimizi aldık. altı değişik ülkede e, yapıldıktan sonra bu sene iki bin on beşte e, Türkiye'de gerçekleştirilecektir. Bunun ev sahipliğini TUGIAD yapacaktır. E, Eylül yedi ile dokuz tarihleri arasında gerçekleşecektir.
Nerede olacak?
İstanbul'da, İstanbul Kongre Merkezi'nde olacaktır.
Kaç kişi katılacak? Nasıl bir e, program çerçevesinde yürüyecek? Yani kaç günlük
Yaklaşık yabancı ülkelerden e, on dokuz katılımcıyı bekliyoruz. altı yüz tane yabancı katılımcı olacak.
delege olacak? Evet.
E, fakat biz sadece bunu G yirmi ülkeleriyle sınırlandırmayıp başka ülkelere de açılmak istiyoruz. E, Türkiye Cumhuriyetler, Afrika ülkeleri ve diğer ülkeler gibi bunu sadece G yirmi ülkeleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sadece G yirmi ülkeleriyle sınırlandırmayıp diğer ülkelere de açılıp bunu biraz daha e, kapsamlı bir şekilde görüşmek istiyoruz. Genç girişimcileri buraya toplamak istiyoruz.
Çok iyi. Bu arada tabii Türkiye önemli ataklar yapıyor. Mesela Sayın Babacan'ın, Ali Babacan'ın bir açıklaması vardı bugünkü gazetelerde. G yirmi dönem başkanı olarak biz bir ülkeyi misafir olarak davet edebiliyoruz. G yirminin dışında kalan biz bu sene Azerbaycan'a davet ettik. Azerbaycan bizim stratejik olarak büyük ortaklarımızdan, partnerlerimizden bir tanesi. İşte TANAP projesini yapıyoruz. Pek çok doğalgaz projesi var beraber yaptığımız. Bence çok isabetli bir seçim. Şimdi biraz G yirmiden Gümrük Birliği'ne döneceğiz. Gümrük Birliği ile ilgili bugün önemli bir gelişme oldu. Biliyorsunuz Türkiye ile Avrupa Birliği arasında Gümrük Birliği'nin güncellenmesine ilişkin mutabakat zaptı imzalandı. Bu süreçten sonra Türkiye umut ediyoruz ki Gümrük Birliği'nde daha kazanımları yüksek olan bir döneme girecek. Acaba size göre Türkiye Gümrük Birliği'nden zarar mı ediyor? Yani zarar eden bir noktaya mı geldik, yoksa hayır, işte işler böyle giderse biz Gümrük Birliği'nden uzun vadede karlı çıkar mıyız?
E, biz TUGIAD olaraktan e, bütün e, arkadaşlarımızla, dostlarımızla görüştüğümüz e, fikir olaraktan e, kesinlikle biz bu işten karlı çıkacağımız. Çünkü sonuç olaraktan kendi Türk malımızın yurt dışına satılabilme özelliğini sağlayacağız ve oralarda e, daha fazla e, ülkemize getiri sağlayacağını düşünmekteyim.
Evet. Bu arada bir transatlantik görüşmeleri var biliyorsunuz, Asya Pasifik görüşmeleri. Türkiye bu sürecin dışında kalıyor gibi gözüküyor. Bugün Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi bu mutabakat e, metnini imzalarken aynı anda biz Asya Pasifik görüşmelerinin de bir parçası olabiliriz dedi bu aşamada. Ama galiba orada bizim lobi eksiğimiz var diye düşünüyorum. Siz e, yurt dışında eğitim yaptınız. Acaba Türkiye dışarıda lobi çalışmalarını daha aktif hale nasıl getirebilir?
Türkiye yurt dışında e, bence fuarlara fazla katılaraktan ve oradaki çevresini, e, dostlarını sadece iş hayatı değil de arkadaşlarıyla, dostlarıyla ve e, küresel e, anlamdaki büyük oyuncularla bir araya gelerekten e, ilerletebileceğini düşünüyorum.
Peki son bir dakikamız, o bir dakikaya da TÜGİAD'ın önümüzdeki bir yıla ilişkin çalışmalarını, hedeflerini bir sığdırırsanız, yani nerede ne kadar toplantı yapacaksınız, kaç panel yapacaksınız, hangi etkinliklere imza atacaksınız, onları anlatırsanız noktalayalım.
E, şimdi biz e, bizim esasında e, önceliğimiz G yirmi olaraktan e, bu sene özellikle onun oda, onda odağı içindeyiz.
Ona odaklandınız. Evet.
E, bu zirve içerisinde e, tüm e, gelecek olan e, yabancı misafirlerimizi e, burada karşılayıp onlarla genç girişimcilik ittifakı üzerinde konuşup e, Türkiye'ye e, bir şekilde getiri sağlayacağız. Çünkü bu getiri diğer ülkelerde, Amerika'da ve Kanada'da çok fazla e, getiri sağlamıştır. Bizim Türkiye'mizde de buradaki G yirmide yapacağımız ev sahipliğinde fırsat olaraktan düşünüyoruz.
Bunu büyük bir fırsat olarak görüyorum.
Bunu da değerlendirip bir fırsat haline getirmeyi e, düşünüyoruz.
Peki Rahmi Bey, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Konuğumuz TUGIAD Başkanı Rahmi Çuhacı'ydı. TUGIAD Başkanı'na yeni seçildi Rahmi Bey. Daha önce Ali Yücelen'di. Ali Yücelen şu anda milletvekili adayı ve TUGIAD bugüne kadar çok önemli isimleri kazandırdı Türk iş alemine. Ali Yücelen de onlardan birisi. Rahmi Çuhacı da arkasından gidecek. Bugün de böyle noktalıyoruz. Her zaman olduğu gibi yirmi ikide küresel piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.